Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim. İbrahim suresini üzerinde sohbet ediyoruz ve Hz. İbrahim'i anlatan bölüme geldik. Sureye adını veren esas bölüme geldik. Yani 35. ayeti kerimeden itibaren sohbet etmeye çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında çokça duyduğumuz, işittiğimiz, dinlediğimiz ayeti kerime ama tekrarında fayda vardır. Ve izkâle İbrahim Rabbic'al hâzel belede âminen ve cunubni ve beniyye en na'budel asnam. Hani İbrahim, hatırlat İbrahim Rabbine demişti ki ey benim Rabbim, şu beldeyi harem bir belde yap, emin bir belde yap, güvenilir bir belde yap bu beldeyi. Ve izgâle İbrahim Rabbic'al hâzel belede âminen. Şu belde var ya nedir? Özellikle tabii Mekke'dir. Şu beldeyi emin bir belde yap. Ve ileride gelecek, niye oraya gelmiş? Oraya eşini bırakmış, Hacer'i bırakmış. Ondan sonra evladı İsmail'i bırakmış ve böyle dua ediyor. Rabbim, ey benim Rabbim, şu beldeyi emin bir belde yap. Olmuş mu? Olmuş. Allahu Teala İbrahim'in duasını kabul etmiş mi? Etmiş. Ta o günden bugüne kadar orası emin bir beldedir. Emin bir beldedir. Mekke, Hicaz, özellikle Mekke-i Mükerreme ve o Mescid-i Haram civarı emin bir yeryüzünün en emin bir beldesidir. Bu da nedir? İbrahim Aleyhisselam'ın duasıdır. İbrahim Aleyhisselam'ın hangi duası kabul olmamış ki? Yani Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Hangi duası kabul olmamış ki? Yani Bakara suresinde her yerde onları görüyoruz. Nedir? Sadece burayı emin bir belde kıl değil. Nedir? Bir de Ya Rabbi buradan bir Rasul çıkar. Buradan bir Rasul çıkar. Kim? Kendisi de onu demiyor. Oğlunu da diyor, onu da görüyor ya daha sonra. Daha sonra bir Rasul çıkar onların içerisinden ve onlara senin ayetlerini okusun, onları pırıl pırıl etsin, onların efendim evlerini, barklarını, vücutlarını, kafalarını, beyinlerini bütün pisliklerden arındırsın Allah'ım. Ayrı konu, oralara girmeyelim. Evet, onun duaları. Hazreti İbrahim Aleyhisselam böyle Rabbi cal hâzel velede aminen ve cünübini ve beniyye en na'budel asnam. Ya Rabbi, beni ve yavrularımı, oğullarımı putlara kul olmaktan sen muhafaza eyle, uzak tut Allah'ım.
Kardeşler, demek ki bir babanın, akıllı bir babanın evlatları hakkında etmesi gereken en mükemmel dua nedir? Budur. Yani Allah'ım beni ve yavrularımı putlara ibadet edenlerden eyleme aman ha ya Rabbi. Putlara kul etme bizleri ve özellikle yavrularımı. Demek ki bir baba, bir anne baba yavrusu hakkında eğer çırpınacaksa, düşünecekse, endişe edecekse nedir? Bu. Madde bir bu. Ama şimdi kendimizi yoklayalım. Biz böyle mi yapıyoruz? Yani elbette biz de belki yanlış şeyler istemiyoruz ama küçük şeyler istiyoruz ha. Ya Rabbi oğlumun işte yani tuttuğunu altın eyle ya Rabbi, birini bin eyle ya Rabbi, onları beladan, kazadan esirge ya Rabbi. Sabahleyin evden çıkarken arkalarından dua ediyoruz. Otomobillerin arkasında güzelce yazıyor anamın duası yeter falan. İyi, iyi de yani bu bir otomobilin arkasında anamın duası yeter diyorsa genellikle benim aklıma şu geliyor. Ha yani ya Rabbi bunu kazadan, beladan koru, işini gücünü rast getir. Anasının duası bu, öyle değil mi? Ama demek ki gerçek ananın babanın duası nedir? Aman ya Rabbi benim yavrularımı putlara kul eyleme, zalimlere kul eyleme, modaya kul eyleme, sapkınlıklara kul eyleme ya Rabbi. Sadece ya Rabbi sana kul olsun benim yavrum. Demek ki telaş bu olmalı, endişe bu olmalı, kaygı bu olmalı. Baba dediğin budur, kaygı dediğin budur. Evlatlar üzerine eğer kaygı edilecekse en büyük kaygı budur. Yok efendim kesesiydi, kasasıydı, sadece sağlığıydı, bilmem neydi falan. Yani bunlar yani bilmiyorum küçük şeyler istiyoruz, yanlış şeyler istiyoruz. Yani meseleyi hep dallandırıp budaklandırıyoruz ama muhterem kardeşler yani bağışlayın yani öyle anneler babalar hepimiz yapıyoruz. Ya Rabbi yavrularımızın acısını bize gösterme. Ya bilmiyorum bu nasıl bir dua? İsteriz tabii. Yavrularımızın ayağına diken batmasını istemeyiz. Ama o peygamber bütün yavrularını cenazesini kendi eliyle gömmüş ya. Bir tane Fatıma'nın cenazesini görmemiş ama onun dışında hem kızlarını hem torunlarını yani düşünebiliyor musun? Hepsini bir bir kucağına almış, yani koymuş, mezara koymuş, defnetmiş onları. Ölümlerini görmüş. Zaten annesine babasına doyamamış.
Onun için muhteremler büyük konuşmayalım da Allahu Teala'dan elbette hepimiz yavrularımızın yani sağlığını, sıhhatini, her şeyini isteriz ama gelin biraz da bu bizim yavrumuz kimin kulu olacak? Bizim yavrumuz kimin düdüğüyle yatıp kalkacak bu dünyada? Evet, bu çok önemlidir. Asıl önemli olan budur. Asıl yani kıyamet günü bizim yakamıza oradan yapışacak belki evlatlarımız. Niye buna göz yumdum? Ben şöyle şöyle gidiyordum, şöyle şöyle kötü yola düşmüştüm, şöyle şöyle şeytanın yoluna uymuştum, zalimin yoluna uymuştum, tağutun yoluna uymuştum. Niye göre göre sırf maaşı iyidir diye, sırf oturduğu yer iyidir, sırf lojmanı vardır veya ne bileyim primi vardır, bilmem oturduğu şehir şöyle. Niye bunlara göz yumdun anacığım, babacığım? Ben gidiyordum, görüyordum, cehenneme doğru gidiyordum. Niye Allahu Teala'ya yalvarmadın? Niye başka şekilde dua etmedin? Evet, bunlar sorulacak bize, hiç aklımıza gelmiyor ama bunlar sorulacak. Evlatlarımız yani bundan dolayı da belki bizden ne yapacaktır? Şikayetçi olacak. Onlar şikayetçi olmasa bile biz hatırlayacağız ya. Benim oğlum, yani diyelim ki Allah korusun kendimiz diyelim ki vardık, hadi cehennemde değiliz. Baktık güzel insanların yanındayız. Ben bunu çok dile getiriyorum. Yani mahşer günü tamam kurtulduk. İyi. Fakat bir bakıyoruz oğlum nerede? Kızım nerede? Torunum nerede? Yok burada ya. Bizim içimizde yok. Buyur. Buyur yani. Ne yapacaksın? Onun için kardeşler bu duadan, bu ayeti kerime var ya bizim yani hayatımızın mihveri olması lazımdır. Merkezi olması lazımdır. Aile hayatımızın baba evlat torun ilişkisinin nedir? En önemli noktası olmalıdır. Yani Rabbi ic'al hâzel belede âminen ve cunubni ve beniyye en na'budel asnam. Ya Rabbi beni ve evlatlarımı, oğullarımı putlara ibadet etmelerinden sen bizi muhafaza buyur Allah'ım. Evet, kaygı budur, endişe budur. Anlaşılmıştır inşallah. Rabbi innehunne adalelne kesiran minen nas. Ya Rabbi, yani ben bakıyorum nedir o geldiğim Babil'de, şurada burada. Yani nedir insanlar yıldızlara tapıyor, aya tapıyor, bilmem putlara tapıyor. Yani onların şekillerine tapıyor. Yani insanlar iki türlü puta tapıyor. Birincisi gök cisimlerine tapıyor ve bir de nedir? Krallarının, şunların veya onların dünyada sembolize edildiği bir takım heykellere, putlara, bunlara tapıyorlar. Onun için İbrahim Aleyhisselam da bunu görüyor ya ve bir de biliyorsunuz şu duayı ettiğinde biraz daha ihtiyardır. Artık evlatlarını görmüştür, İbrahim'ini, İsmail'ini görmüştür, İshak'ını görmüştür. Onun için diyor ki Ya Rabbi, Rabbi innehunne adlalne kesiran minen nas. Bu putlar var ya, bu zalimler, bu despotlar var ya, insanlardan büyük bir kısmını saptırdı. Rabbi innehunne azlelne kesiran minen nas. Onun için ya Rabbi femen tebi'ani fe innehu minni. Kim bana uyarsa evlatlarımdan, yakınlarımdan, benim davetimi duyan, icabet edenlerden kim bana uyarsa nedir ya Rabbi? Onlar bendendir. Ama kim de bana isyan ederse, burada ayrı bir konuya geliyor. Uzun bir konuya geliyor. Rabbi innehunne azallanne kesira minen nas. Femen tebi'ani fe innehu minni ve men asani fe inneke gafurur rahim. Ya Rabbi bana isyan edenleri de mahvı perişan et demiyor ya. Ya Hazreti İbrahim böyle bir peygamber. Sen gafursun ya Rabbi. Sen affedicisin ya Rabbi. Fe inneke gafurur rahim. Rahimsin, gafursun diyor. İlginçtir yani. Ha, bu duası nedir? %100 bu şekilde kabul olacak mı? Hayır. Yani nedir? Eğer Hazreti İbrahim'e isyan ederek, iman etmeyerek gitmişse o hapı yutmuştur. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın yani onlara beddua etmediğini, onlar için daha hala dua ettiğini yani görmek de yani ayrı bir olay. Çırpınıyor. İnsanlar için çırpınıyor. Yani insanların cehennemden uzak kalması için, hatta cehenneme gitmekte olanların bile neredeyse onları da bağışla ya Rabbi diyor. Hazreti İsa da öyle diyordu. Yani İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Ey Allah'ım, eğer onlara azap edersen senin kulların. Yani senin kulların onlar. Sen yarattın onları diye. Allah-u Teala'nın merhametini galeyana getirmek istiyor. Bunlar peygamberlerdir. Bunlar büyük insanlardır. Bunlar yürekleri böylesine sıcak, böylesine efendim kanatlarının altı öylesine geniş, o kanatlarının altı öylesine yani sayısız civcivi alan bir yani anne tavuğun kanatları nasılsa bunlarınki de bu peygamberlerin merhamet kanatları da öylesine geniş, öylesine büyüktür ki aziz ve muhterem kardeşlerim, biz de buradan ayrı bir ibret alacağız. Bu da ayrı bir olay. Yani o şeyin içine girip girmemek falan, mesela insanlar bazı şeyleri yanlış tartışıyorlar. Efendim kafirler affedilecek mi, affedilmeyecek mi falan. Ya o halde peygamber niye dua ediyor, boş yere mi dua ediyor efendim veya yanlış mı dua etti falan. Bu tartışmayı bırakalım. Burada bizim görmemiz gereken bir peygamberin yüreği ne kadar genişmiş, kalbi ne kadar genişmiş, ne kadar sıcakmış. Lütfen biz olaya bir de buradan bakalım aziz ve muhterem kardeşler.
Rabbena inni, bu ayetleri okuyorum ya muhterem kardeşler, artık gözünüzün önüne getirin bunlar. Herhalde Kabe civarında yapılan dualar. Bunlar Hazreti İbrahim'in yani varmış oraya ne diyor? Allah'ım şu beldeyi emin bir belde kıl. Efendim ne işte ben burada inni eskentü min zirriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharrem. Şimdi bir başka yere geldik. Rabbena inni eskentü min zürriyeti. Ey benim Rabbim, ben zürriyetimden bir kısmını, yani bir kısmı şeyde kaldı, Kenan'da kaldı. Yani eşim Sare, evladım İshak orada. Ama burada nedir? Efendim Hacer, eşim Hacer, öteki eşim Hacer ve oğlum İsmail'le biz onları buraya yerleştiriyorum. İnni eskentü min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in. Yani ne ekin ne bir şey, kupkuru çatır çatır. Güneş tepeden vuruyor. Böyle bir yere getirdim. Sen dedin, sen dedin buraya getir diye. Ben de getirdim Allah'ım. Evet, görüyorum burada ne bir ırmak var, ne bir kaynak var, ne bir yeşillik var, ne bir tarla, ne bir hurmalık, ne bir ağaçlık, hiçbir şey yok. Buraya bıraktım Allah'ım. Sana iman ediyorum ben. Sen madem böyle istedin ve ben buraya bu yavrularımı, bu eşimi yani buraya bırakıyorum ya Rabbi. İnni eskentü min zürriyeti bivadin gayri zizer'in. Yani ekilip biçilmeyen, ziraatı olmayan şu beldeye bunları yerleştiriyorum. Yani bunlar sana emanet Allah'ım. Ha, sadece ya dikkat edin, ben yanlış veya eksik anlam verdim. Bunlar sana emanet demekle kalmıyor. Ne diyor? Devam edelim. Allah'ım buraya diyor, insanları buraya yönelt diyor. Rabbena li kuyimus salate fec'al efideten minen nas. Yani Allah'ım sana ibadet etmeleri, sana namaz kılmaları için. Yani burayı aynı zamanda bir de namazın da merkezi yap demek istiyor. Li kuyimus salate fec'al efideten minen nasi. Yani insanlar buraya akıp gelsinler. İnsanların gönülleri buraya aksın gelsin. Bu ayet-i kerime gerçekten yani Hz. İbrahim'in kim olduğunu, Allahu Teala'nın bir Rab oluşunu yani o kadar güzel açıklıyor ki. Çünkü muhterem kardeşler, Hz. İbrahim'in çağırdığı yer, ben bunu çok sohbette dile getirdim. Yani öyle söylediğim gibi İstanbul'un Boğazı Köprüsü'nün olduğu yer veya Boğaz'dır, şuydur, Çağlayan'dır, efendim Manavgat'tır, şu öyle bir yerler değil yani. Dünyanın yandığı ya, çatır çatır yandığı kayalık bir yer. Buraya insanları çağırıyor. Allah'ım gelsinler buraya. Buraya rızık akıt Allah'ım. Her yerden, buranın rızkı her yerden aksın diyor. Şöyle bir bakar mısın ya Allah aşkına? Bugünkü bu Mekke'ye, Kabe'ye bir bakar mısınız? Yani gidemesek bile izliyoruz. Yani gidenler gidiyor, gidemeyenler Gidenlerden dinliyor veyahut da artık yani kameralar, ekranlar her şeyi gösteriyor. Ya akıyor ya. İnsanlar da akıyor, rızık da akıyor. Yani eğer bunu baştan diyorum ben bunu öyle bazen bu şekilde anlatırım. Eğer Hazreti İbrahim'i dinleseydik o gün orada ya çatır çatır kupkuru bir yerde güneşin yaktığı, hiçbir bitkinin olmadığı, suyun olmadığı yerde Allah'ım insanlar buraya aksın. Ya bu adam deli mi, zoru mu var ya şunun yaptığı duaya bak diye belki inanınız kalbimizden geçirirdik. Ama şu anda nedir? Şu anda insanlar öyle akıyor ki, öyle akıyor ki gördüğünüz gibi daha rivayete göre, rivayet dediğim rakamlara göre, dinlediklerimize, okuduklarımıza göre zaten sadece ben gitmek istiyorum diyenlerin onda birini alabiliyor oraya. Yani diyelim ki Türkiye'den 80 bin kişi falan, 85 bin kişi gidiyor. Niye? Her bin kişiden bir tane gidebiliyor. Yani binlerce insan, hatta milyonlarca insan şu anda sırada bekliyor. Yazılmış, kaydolmuş gitmek için. Yani ne yapıyor? Gitmiyor, alamıyor. Oralar buralar insanları alamıyor. İşte bu da nedir aziz ve muhterem kardeşlerim? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın kim olduğunu gösteriyor. Kim olduğunu gösteriyor ve onun için zaten peygamberlerin var ya, yani bir tanesini elimize alalım, yani onu iyice öğrenelim, ötekileri de öğreniriz. O da nedir? Onlar da işte birbirinin dengidir. Yani sözü uzatıyorum. Bu şeyde tıp ilminde, efendim şeyde, ziraatte, böcekler falan şunlar bunlar işlenirken size bir tane böcek verirler, ekrana getirirler. Onunla saatlerce ders yaparlar. İşte bu böcek var ya, öyle bir böcektir ki falan mevsimde ortaya çıkar. İşte ne yapar? Şu ağaçlara, bitkilere şu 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 zararı verir. Efendim şu zaman gelir, şu zaman gider veyahut da şöyle ilaçlarla efendim bu yok edilir ama o ilaçların şöyle yan tesiri. Her şey uzun uzun. Ya bir tane böcek. Öyle değil. Eğer o bir böceği öğrenirsen nedir? Veya tıpta bir mikrobu öğrenirsen, yani mikropların bir tane, bir mikrobu, bir virüsü, bir bakteriyi öğrendiğiniz zaman nedir? Artık ötekilerin hepsini de öğrenmişim. Günah olmasın. Birini iyi öğrenelim. Onun için birini iyi öğrenmemiz lazım. Yani ilk öğrendiğimizi çok iyi öğrenmemiz lazım ve peygamberler de böyledir. Kıyas biraz yanlış oldu ama birini iyi öğrenelim Allah'ın izniyle hepsi de birbirine benzer. Böyle nedir? Böyle tarağın dişleri gibi olmasa da nedir? Böyle güzel bir dalgalanmayla bütün peygamberler böyle Allah katında kalitelidir, yücedir. Yani onun için İbrahim Aleyhisselam burada iyi anlatılıyor. Eğer anlayabilirsek. Yaptığı duaya bakın. Evet, muhterem kardeşler, Allahu Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı dinin merkezine koyuyor ha. Tevhid dininin merkezine koyuyor aslında.
Bütün peygamberler büyük bir kısmı onun soyundan geliyorlar. İshak Aleyhisselam'ın soyundan geliyorlar. Daha sonra İsmail Aleyhisselam'ın soyundan geliyorlar. Niye? Başka yerlerde dua etmişti. Ya Rabbi, yani Ya Rabbi benim zürriyetimden böyle insanlar getir demişti. Yani ve izgale İbrahim şeyde ve izi bitela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin feetemmehun. Allah diyor İbrahim'i diyor bir takım olaylar da denemişti diyor. İmtihana çıkmıştı. Feetemmehunne, o da onları tas tamam vermişti. Hepsini vermişti. Hakkını vermişti ve onun için Allah da ona demişti ki, kardeşler iyi dikkat edelim ha. İnni cailüke linnâsi imama. Ey İbrahim, ben seni insanların imamı yaptım. Allah Allah ya, zaten peygamber, zaten büyük bir Rasul. Bu da nereden çıkıyor? Bu da daha başka bir şeref. İnni cailüke linnâsi imama. Seni bütün insanlara imam yaptım. Bu böyledir. İbrahim Aleyhisselam böyledir. Yani sadece soyundan öteki insanların gelmesi değil. Nedir? Tevhid konusunda da, Allah'a ibadet konusunda, Allah'ı tanıma konusunda nedir? İnsanların önderidir gerçekten. İnsanların, diğer peygamberlerin hepsinin nedir? Önderidir. Onun için İbrahim Aleyhisselam'ı okumaya, üzerinde durmaya, dualarını ne anlama geldiğini öğrenmeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim.